Değerli dostlar, herkese merhabalar, iyi akşamlar. Yarın 6 Mayıs İzmir koşuları için birer koşu arkadaşlarımızdan rica ettim. Bir koşu da ben yorumlayacağım sizlere. Fakat ekstradan da yine bir koşu daha yorumlayacağım. İlk koşu bende. Videolarımızı beğenmemeye devam ediyorsunuz. Bunu fark ediyorum. Kanala abone olmadan izleyenlerin sayısı da oldukça fazla. Bunlardan da her zaman hatırlatmasını yapacağım size. Bundan da benim muzdarip olduğumu bilmenizi isterim. Bu kadar emek veriyoruz. Onların da karşılığı olarak bir beğeni ve kanalımıza abone olmanızı rica edeceğim. Artık ricadan da geçtim. Artık istiyoruz bunu. Bu şekilde verdiğimiz emeklerin karşılığı olarak bunları talep ediyoruz sizlerden. Bunları yapmak tamamen ücretsiz. Kanala abone olamıyorum, işte ben beğeni yapamıyorum, ben canlı yayın anında sizlerle interaktif olamıyorum diyenler varsa eğer telefonlarınızda Gmail hesabı kurdurmanız gerekiyor. Bunun için etrafınızdaki gençlerden ya da bir telefoncudan bir ricada bulunun. Ücretsiz bir şekilde hemen yardımcı olurlar size. Beğeni yapmak ve abone olmak da ücretsiz. Bunu da belirteyim. Şimdi günün ilk iki koşusunu İzmir'de ben yorumlayacağım sizlere. Günün birinci koşusu şart 1-2 yaşlı İngilizlerin 1000 mesafe çimdeki yarışı. 2 numaralı Göz Göz Serkan ve 6 numaralı Spectre Girl yarışa ekür olarak katılacaklar. Yani fakat yani ilk defa piste çıkan bu tayların neden satlık olduğu yani ilginç. Daha ilk yarışını bile koşmamış tayları neden satarsınız? Bu yüzden bunlara böyle bir ön yargıyla davrandım. Orijinleri itibariyle de çok fazla bir kardeşlerinde olmadığından mütevelli yazmadım yani onları. Burada benim en çok dikkatimi çeken bir numaralı Çelik Ali ve bunun hazırlıkları oldu. Bir numaralı Çelik Ali Sinan Özen'le yarışa katılıyor. Risk eden arkadaşlarımız tek yazabilirler. Ben bu tayı diğerlerinden ayrı gördüm. İkinci bir ihtimal soran arkadaşlarımız varsa 3 numaralı Noble Runner Mehmet Kaya ile yarışa katılıyor. Bayağı böyle bir dolgundu da. Eksik kişi var ama görüntü olarak çok çok iyiydi. Çelik Ali'yi tek yazmayanlar 3 numaralı Noble Runner'ı ekleyebilirler bu koşuya. Günün birinci koşusu. Ben de bir banko. Rakibini soranlara da 3 numara derim. Günün ikinci koşusuna geldiğimiz zaman şartlı 4 dişi 4 yukarı İngilizlerin 1200 çimdeki yarışı. Aslında yarışın gidişatıyla alakalı sıkıntı çektim. Yarışın liderliğini kim alır diye kafamda çok sorguladım. Atların stillerine baktım. Kafayı alacak bir isim yok burada. İster istemez yarış 1200 ama beklediğimden daha temposuz geçecek.
Şimdi Speedy Foot önereceğim bir safkan ama böyle bir deparlamada o sorun yaşıyor. Böyle bir iki boyda bazen böyle takılabiliyor. Ayurnamat sprinter bir isim. Always Lucky artık çim pisti bolu. İstanbul'daki ikincilik serisini sentetikten sonra durdurmaya çalışacak. Burada kim liderliği alır dersek Speedy Foot sanki biraz daha ısrarcı olup ön tarafa gider gibi görünüyor. Zaten burada numarayı alan kazanır görüntüsü var bu yarışta. Ama olur da Ayurnamat da ön tarafa çıkar. Ya ben burada 3 at vereceğim sizlere. Yatmak da istemiyorum burada. Üçünü de birbirinden ayıramadım aslında. İlk atım 3 numaralı Ayurnamat. Liderliği de alırsa, ortada düzlük sprinti de yaparsa ben kazanmasını bekliyorum. Rakipleri 1 numaralı Always Lucky ve 5 numaralı Speedy Foot şeklinde. Günün ilk iki koşusu benden nacizane sizlere öneri olarak bunlar gelsin. Bunun dışında kanalımızın tahminci modunda arkadaşlarımız, çok değerli arkadaşlarımız var. Barış Göksu olsun, Berkay Kurt, Umut Aydın, Özgür Şölen, Kemal Demircan, Tuncay Karakurluk, Alper Karla, Altılı Duayenleri, Yener Çelik. Yani böyle bir kadro hiçbir kanalda yok. Bu kadar özverili davrandığımız şekilde çok da değerli arkadaşlarımız var tahmin veren bu kanalda. Nedendir kanala abone olmamak ısrarcı olunur? Gerçekten anlamış değilim. Olmayanlar ve bilinçli olmayanlar ve beğeni yapmayanların yine 5'te kaldığı bir gün olsun. İnşallah öyle olur. Ama belli sebeplerden anlamayanlar, hakikaten anlamıyorum kardeşim ben yardımcı olacak da kimse de bulamadım da diyenler varsa eğer, baş tacı onlara, bir şey söylediğim yok onlara. Ama sizlerden ricamız kanalımıza abone olmanız, beğeni yapmanız. Şöyle baktığımız zaman etrafa daha dün başlamış kişileri 7-8 bin, 9 bine kadar çıkartmışlar. Tabii ki onlar sizin özelinizde demiyorum ben. Ama yani ortada başarıları da yok. Ama bir şekilde ödüllendiriliyor o insanlar. Takdir ediliyor. Bizim sizlere söylediğimiz bir şey yok. Sizden istediğimiz bir şey yok. Biz onlar gibi alt yazıdan da geçmiyoruz. Stickerlar bize atın, işte süper chatler bize atın, bize yardımcı olun da demiyoruz. Bize para yollayın da demiyoruz. Benim sizden öyle bir beklentim de yok. Benim sizden beklentim ücretsiz bir şekilde abone olmak ve beğeni yapmak. Bunun dışında sizden beklentim yok. Nasıl ki aranızda diğer kanalları onur edenler var bu şekilde. Aynı takdiri bizlerin de etmesini bekliyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Gönlüm de kırılıyor sizlere. Haberiniz olsun. Şansınız da bol olsun.
Selamlar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, bol şanslar diliyorum. Yarın 6 Mayıs 2023 günlerden cumartesi 9 koşulu İzmir programıyla sizlerle beraberiz. Tuna Işık TV izleyicilerine ve tüm abonelerine ben Orhan Aytaç olarak 1. altılının 3. ayağını sizlere yardımcı olabilmek adına yorumlamaya çalıştım. Burada 1900 kum pist 7, 4 ve yukarı Arapların şartlı 4 mücadelesinde yamakların at bineceği koşuda bir alternatif bankom, 3 de rakip önereceğim. 3 numaralı Bestekar alternatif bankom, rakip arayan geniş oynamak isteyenlere de 2 numaralı Anayurt, 5 numaralı Adamım, 1 numaralı Özekan olmak üzere 4 atla geçmeye çalıştık. Benden önceki ve benden sonraki bütün yorumcu arkadaşlara bol şanslar diliyorum. Beğeniler sizden, tekler bizden. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bol şanslar.
Selamlar dostlar. Yarınki İzmir programının dördüncü koşusunu sizler için değerlendirdim. Ben bu koşuda sizlere özellikle bir isimden bahsetmek istiyorum. Bu isim de 2 numaralı Follow the Leader. Ben bu safkandan çok etkili bir yarış bekliyorum dostlar. Son düzlükteki yapacağı etkili ataklarıyla fotoyu birincilik ile tamamlamasını bekliyorum. Favori ismim olarak ilk sıradan öneriyorum. Rakipleri 6 numaralı Tangül Hanım, 1 numaralı Dirty Beauty, 10 numaralı Wild Ocean, 4 numaralı Narayama, 3 numaralı End of the Road, 7 numaralı Wind of Love ve son olarak da bombadan 9 numaralı Rainfall'a kadar ben gittim dostlar. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim. Benden önce ve sonra çıkacak olan yorumcu arkadaşlara da başarılar dilerim.
Merhaba arkadaşlar, ben Alper Karla. Yarın sizlere İzmir 5. koşuda tuttuğum isimden bahsedeceğim. Herkese bol şanslar diliyorum. 5. koşu uzun mesafeli bu yarışta ben Ekürler'den 3 numaralı Akşam Meltemini sizlere bank olarak öneriyorum. Ekürüs de tatminkar bir isim. Kıvılcım Kız sert gruplarda mücadele göstermiş bir isim. İsim aradan sonra yarış gördü. Akşam Meltemi de 2-3 yarış gördü. Ben yeterince yarış gördüğünü düşünüyorum. Bursa'da son yarışında da Nevzat Avcı idaresi bekleyerek de etkili bir yarış yapmıştı. Ben yarın için Ekürü'nün Akşam Meltemi'nin ön tarafa hamle yapmasını bekliyorum. Yarın için ben İzmir'de yüksek AGF almalarını bekledim. Kıvılcım Kız ve Akşam Meltemi ekürlerini sizlere bank olarak öneriyorum. Bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.
Herkese selamlar, saygılar. Yarın koşulacak İzmir'de günün 6. koşusunda ben söze 4 numara Mincinho ile başlamak istiyorum. Her ne kadar stilli rakipleri olsa da son koşusundaki tabelasını tatminkar buldum ki üzerinde de 2 tane 1000 metrelik galop aldı. Biraz düzlüğe idareli çıkabilir, nefesli gelebilirse 4 numara Mincinho bu grupta etkili olabilir. Benim birinci planda önereceğim safkandır. Genel anlamda Program özelinde günün en zor ayaklarından biri. Ben ilk rakip 6 numara Hot Flag'i gördüm. Ekürüsünün de ciddi desteklerini hissedecektir ki ön tarafta gitmeyi seven, ön tarafa yakın gitmeyi seven Agent Knight'ın ekürüsü 6 numara Hot Flag. Bu safkandan düzlük yarışı bekliyorum. Son koşusundaki 1401.30'ların içerisindeki ikinci kaldığı yarışı oldukça tatminkardı. Ön tarafta süratli isim sayısı da fazla olunca düzlükte etkili gelebilir. İlk ciddi rakip olur. Daha sonra 3 numara King Kong benim şablonumda olacak. 4-6-3 büyük bir ölçekte yetmesi lazım ama ben 7 numara Coco Jumbo, 9 numara Kafkas Gücü ve bu zamana dek 7 tane uzun mesafeli yarış koşmuş ki Kasım ayında koşmaya başlayan bir safkandı. 1 numara Big Segel. Ön tarafta koşunun temposunu belirlemeyi seven, süratli gitmeyi seven bir isim. 61 kilo, belki kilodan etkilenebilir diye düşünebiliriz ama zaman zaman da bu tip isimler ön tarafta rahat kaldıklarında kolay yarışlarda koşabiliyorlar. Bu zamana dek koştuğu 7 yarışın uzun mesafeli ikisini kazanmış, birinde ikinci olmuş, ikisinde de tabela yapmış. Şartlar bu şekilde olunca 1 numara Big Saddle'a da ben yer verdim. Sıralamam 4-6-3. Büyük bir ölçekte yetmesi lazım. Geniş ölçekli kuponlara 7-9-1'i önerebilirim. Herkese bol şans dilerim.
Merhaba arkadaşlar. 6 Mayıs 7. koşuyu sizler için yorumlayacağım. Burada 2 numaralı Kaan Paşa'yı sizlere banko önereceğim. Bir start çekmiş. Çalışmalarını çok beğendim. Mehmet Kaya idaresinde çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Herkese bol şanslar arkadaşlar. Yarın cumartesi 6 Mayıs İzmir yarışlarında beraberiz. 8. koşuyu Tuna abicim bana ayırmış. Şartlı 4 yarış 2000 metre çim buluşması olacak bu yarışta. Ben burasını incelediğimde iki tane atın arasından çıkamadım. Bu iki atı da size önermek istiyorum. İlki yarın çıktığı bitirmesini beklediğim Torun Yusuf olacak. Torun Yusuf Mehmet Kaya idaresinde 1'de 1 yapmış. Yarın yine ikinci buluşmasını yapacaklar arkadaşlar. Ben çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Yalnız tek bir tane çok ciddi bir rakibi var. Bu da Ajartay olacak. Ajartay da Gökmen Gökçe idaresinde tek ciddi rakibi. Ben iki at arasında gidip geldim. Ayıramadım. Ayıran varsa ikisini ayırsın. Herkese bol şanslar diliyorum. Herkese hoşçakalın.
İzmir birinci koşuda kazanmasını beklediğim safkan 3 numaralı Noble Wonder isimli safkan olacaktır. Tek ciddi rakibi 1 numaralı safkandır. 3-1 sıralı ikili oynuyoruz arkadaşlar. İzmir birinci koşu. Herkese bol şanslar.